Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün tekrar zorunda kaldım. Bugün Mobile Legends oynuyoruz. İkinci bölümü. Yanımda Efe Berk var. Baba Pro ve Şerafettin var. Profesyonel. Maçımıza başlayalım hemen. Evet. Haydi bakalım. <laughs> Şerafettin kulaklıkla dinliyor. Heh, maçımıza girdi. Maçımıza girdi. Eşleştirme. Ay işte girmedi. Heh. Ben direkt Layla'yı seçeceğim. Layla giderse bilmiyorum kimi seçerim. Hadi hadi hadi. Layla Layla Layla. Tamam, seçtim. Çok güzel. Oo, Gota Koca. Gato. Gatot. Gatot Koca. Gatot Koca. Bu da Maşa. Maşa al, Maşa al. Maşa al. Neyse, maça girsin. Devam ederiz. Ve arkadaşlar maça girdik. Ben en alttakini alacağım. Şu 110 saldırırız herhalde. Ben ilk başta şey oynayacağım. Hızlı botlar alacağım. Hızlı botlar daha çok işime yarıyor benim. Şunu şöyle çekelim şuraya. İki kişiler lan. Biri Layla, biri de şey. Benedetta. Adamın takımı şöyle. Benedetta, Layla, San, Roger. İsmini bilmiyorum. Kagura'ymış. Hemen iki level olduk.
Üste bakın. Çık.
Aha, ilk kan. Oha hayvan. Hadi sakın gitme.
Al onu.
Çok az vuruyorum ya. Ama ilerleyen zamanlarda tek atmaya başlayacağım. Git. Bence gitme. Hayır, kule altı giriyorsun. Aha, Benedetta öldü.
Çık çık.
Ben şey yapıyorum. Üste gidiyorum ben. Üste gidiyorum. Üste gidince hem mana yenilerim. Üste ışınlandım geldim. Zaten yanında good şey var Benedetta. Ölmüş olabilirsin. Oğlum herkes giriyor oraya. Arkadaşlar ya bugün ikinci video diyeceğim. Ha, alırım ben bunu. Arkadaşlar bugün ikinci video şey olacak. Kulüp videosu gelecek. Ben bunu aldım bu arada. Tek attım. Ay tek attım diyorum. İçinden geç. <gasps> Layla Layla'ya karşı vay. Ben de 4 level bile olamadım. Hı, şimdi oldum.
Bugün kulüp videosu gelecek. İnşallah şey yaparız. Hayır.
Alırdım da ne çık gir.
<gasps> Hayır. Üst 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 hemen hemen. O minunu alamazdım. Dur, onun canı az mı? Ama tek atamam ki ben ona. Neyse ya. Hemen üste gidelim, bir de mana yenileyelim. Şu mana, şu beyaz var ya yeşilin canı altında bir tane bir tık. Yeşil o mana. Şu Eudora arkadaşımız oyundan ayrıldı. Yani o yüzden şey yapmayın. Şey yapmayın yani, kule altı ölürse bot oynar. Onu şu an bot oynuyor herhalde. Şöyle bir can dolduralım. Demek ki şimdi kırmızı fantom. Kırmızı fantom benim çok işime yarar. Layla burada mı? Layla nerede o Layla? Burada mı? Burada değil. O zaman öbür tarafta mı? Oğlum alev atışı almış lan. Alev atışı hiç gitmez ki burada. Hayır ya. Öf. Helal Şero.
Çık abi çık.
Maşa 35 canlı.
Geldi.
Geldi. Dikkat edin. Helal. Kagura var orada. Olayla çok işi yapıyor onların Layla'sı. Şey dedim, bir tek ikimiz kaldık.
Girme. Ultim var. Bekle biraz.
Benim de var. Oradalar.
Ben çıkarım.
Hayır. Lütfen lütfen. Ya nasıl 2'de 2 atamadım ben?
Çık. Kule altına girsen oğlum. Oğlum kule altı girseydin alırdın.
Namazdı. Baba Pro herhalde oyunda ya. Çünkü Baba Pro adlı oyuncu ayrıldı demedi. Herhalde.
Zorunlu mu?
He?
Demesi zorunlu mu ama?
Ne?
Belki internetini açmıştır yani. O da var.
Oha.
Çık.
Ben şunu alayım. Bugün mutlaka kulüp modu gelir herhalde. Yardım eli uzatın bana. Ha, adam orada mı? Canaz bunun.
Ya sal ya artık. Aldım. Ya double çekiyorsun, bana niye salmıyorsun ki? Kaç kilim var lan?
4.
4 kilim var.
Arkadaşlar burada çok kalabalık var. Ama takım arkadaşımız katledildi tabii ki de. Ezan okunuyor. Evet.
Girme, ölebilirsin.
Dur. Oo, mega kill.
Ben birinin kulesini açarım. Hilem var.
Hayır, hayır. Yanılmak istemiyorum. Ya 5590 canı var ya. Osman çok fazla canlı. 6400 herhalde bilmiyorum. Nereye gidiyorsun? Heh, at ona. Hayır. Hayır. Ya. Her öldüğümde durduracağım maalesef. Neyse. Orta kulenin bir tanesini almışız ya.
Lord'da. Lord'dalar. Git çal onu. Ben görmesem ne olacak acaba?
Evet, Lord'dalar. Çabuk. Canaz mı?
Çaldınız mı? Sık Lord'u.
Hey hey hey, bana saldıracaksın dostum.
Haha, Lord'u da çaldık.
Üst yap, üst yap.
Lord'u da çaldık lan. Lord'u da çaldık şarkıda, çok güzel. Değil mi?
Hı hı.
Of.
Bir de bir kişi kalmış. Acaba kim ya?
İki kişi. Bir kişi ölmüştü. Bir kişi hemen doğmuş. O Sanda Kagura var. Of, bir de ortadan gidiyor. Çok iyi, çok iyi.
Neyse, orta midin kulesini açarız.
Aynen, orta kuleleri hallederiz de. Eudora öldü.
Üstte yakalandım ya.
Bir kişi yok ettim. Çok iyi, çok iyi. Dur, kule dışı vurabiliyorum değil mi? Evet.
Oğlum kaçın 11. dakikada nasıl vuramıyorsun? Kagura'yı alırsın. Kuleye bir tane vursan almışsın ya.
Nereden bildin? Oo, geliyorlar.
Çık şimdi. 3 kişiler.
Of, çok iyi, kule yıkıyoruz. Çok iyi. Bunu çalmamız lazım.
Ha, bana diyor. Bir tane vururum görürsün.
Aha, geldi geldi geldi.
Maça ormana tek atıyor.
Eudora öldü. O kanınız ben olmayacağım inşallah.
Oo baley. Bizimkiler aldı orayı.
Dur.
Geliyorum.
Gideyim mi gitmeyeyim mi? Gitmeyeceğim. Can basacağım. Ölümsüzlük mü almış o? Ben buna sıktım. Ah tamam, helal olsun. Ama Gota Koca çok. Gota Koca. Arkadaşlar white out dedi ama bir kişi doğdu hemen. Hemen kule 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 kule. Tamam, maç bitti.
Of. Kule altına bir de girdim ya.
Öf öf, çok güzel aldık be.
Güzel maçtı.
Çok iyi.
Eline sağlık.
Evet, senin eline sağlık. Maçı çok iyi oynadı yalnız.
Ya ama ben Maşa'ya gıcık oldum. Aha. 300 maç kazan.
Oha.
Ne ara geldi?
300 maç. Aa, baba buraya AFK diyor, tamam.
Ya baba buraya bir reportlamayalım ya.
Hayır ya. Hani bizim arkadaşımız. Ben arkadaşımı asla raporlamam. Şartını şöyle beğenelim hemen.
Ben de seni beğeniyorum. Ben her tüm takımı beğeniyorum.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz.